Nerenin, ne- neyin üstünde oturuyoruz?
Ruhi Çenet video atmış, onu izlememişiz biz. Lan oğlum siz var ya dünyadan haberiniz yok ya.
Bunlar dünyanın
Biz niye böyle şeyler yapmıyoruz beyler? Biz niye mantıklı şeyler yapmıyoruz? Oo, hemen kaçırılmaz.
Bunlar dünyanın en küçük evleri. Yalnızca bir buçuk metrekarelik bir alana sahipler ve tabut ev olarak biliniyorlar.
Ne?
İçinde ayağı
Bak bana tam olarak şundan lazım şu an.
buçuk metrekarelik bir alana sahipler ve
Bak görüyor musun ne kadar sağlığına düşkün adamlar. Şuraya bir tane bel yastığı koymuş. Ben kendime bir tane bel yastığı alsam ne fıtık kalır ne bir şey kalır. Adamlar bak kendilerine bakıyorlar. Yangın tüpü var. Daha ne olsun amına koyayım ya.
tabut ev olarak biliniyorlar. İçinde ayağa kalkmanız ya da kollarınızı iki yana açmanız bile imkansız. Bazı evler ortalama bir insanın omuz ve boy ölçüsü kadar.
Vay vay vay.
Buna rağmen bu tabutlar aynı anda oturma odası, mutfak ve yatak odası olarak kullanılıyor.
Sigarasını da yakmış.
Hong Kong on dört yıldır dünyanın en pahalı konut piyasasına sahip. Yaklaşık iki yüz bin kişi başka seçeneği olmadığı için bu evlerde yaşıyor. Dünyadaki en zengin şehirlerden birindeyiz. Buradaki insanların ne şartlarda yaşadığını göreceğiz. Bazıları tek
Bak bak alttan nasıl baktı bak. Ruh, Ruhi Bey'in Ruhi Bey'in kasıklarına baktı.
en zengin şehirlerden birindeyiz. Buradaki insanların
Sadece bak bak bak. Ruhi Bey'in kasığa baktı. Dalgaya baktı. Malzemeyi topladı. Tak içeri. Ruhi Beyciğim aman dikkat edin. Bakın siz bize lazımsınız. Sapık bu muhtemelen. Bu, bu kişi muhtemelen sapık. Ruhi Bey'i korunuyor diyebilir miyim?
Fatih Terim işte imparator.
İmparator
Senin ananı götünü bacını sikerim dedi.
Ruhi Beyciğim aman.
insanların ne şartlarda yaşadığını
Baktı, gördü, korktu, içeri kaçtı.
göreceğiz. Bazıları tek bir tabutu paylaşarak yaşamak zorunda, bazıları ise vücudunun tam sığmadığı evinde yaşamaya mahkum. Ayrıca bu belgeselde on altı yıldır insanlık dışı koşullarda yaşayan tabut ev kiracısının tam bir
Eee! Yuh artık ya.
bu belgeselde on altı
Bu oje bu parmağı olmuş mu hiç ya? Gerçekten pisliksin ya. Gerçekten rezil kişisin ya. Hiç tarzdan anlamaz kişi. Kaybol buradan.
yıldır insanlık dışı koşullarda yaşayan tabut ev kiracısının tam bir gününe konuk olacağız. İlk olarak en iyi durumdaki evle başlıyoruz. Bu binada yer alan dairelerin her biri yirmi otuz kadar tabut eve bölünmüş durumda. Burada dik bile yürüyemiyorum.
dört K çaktım. İtibardan tasarruf olmaz.
Aslında bu daire yüksek tavanlı olacak şekilde inşa edilmiş. Ancak sonradan daha fazla insanın sığması için yapılan küçük tadilatlarla yatay olarak ikiye bölünerek yoktan bir kat oluşturulmuş. Bakın, normalde burası tek kattı ama ikiye bölmüşler.
İyi.
Burası Coco'nun evi. on yıldır burada tek başına yaşıyor.
Pis hissettiriyor. Pis hissettirdi. Şuradaki şu siyahlık çok pis hissettirdi şu an bana ya. Hmm. Ama kliması var. Kliması var. Lüks. Lüks işinde yaşıyor.
Çok şükür ki pencerem var. Normalde tabut evlerde pencere olmaz. Buzdolabı, televizyon, hepsi bu. Odalar küçük olduğu için fazla eşya sığmıyor zaten.
Bir hamam böceği pirinç makinesinin içine sıkışıp ölmüş.
Bu evlerde üç kişinin hayatını kaybettiğine tanık oldum.
Bedava protein.
Üst katta birileri öldüğünde kapıları kapalı kalmışsa anlamamız zor oluyor. Ancak koku yayıldığında fark edip polisi arıyoruz. Elektrik yükü çok fazla. Bu yüzden yangın çıkma riski yüksek.
Birazdan göreceğiniz tabut ev bir hapishane hücresinden bile daha kötü. Ama önce duvarların ardına bakalım. İnsanlar burada bir eşya gibi istiflenmiş. yetmiş beş metrekarelik küçük bir daire tabut büyüklüğündeki otuz bölmeye ayrılmış durumda.
Kira ne kadar?
Penceresi olmayan bu evlere ne gün ışığı ne de temiz hava giriyor.
Kirası ne? Onu...
Her klostrofobik bölmenin içinde depresyon ve stresle sessizce savaşan bir insan var. Burada yirmi altı kişi yaşıyor. Çok ağır bir koku var. Koridor o kadar dar ki bu merdiveni
Oho. Ho ho ho.
ayakkabılık olarak kullanıyorlar. İnsanlar tuğla gibi dizilmiş. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Harvard. Harvard. Lan lan oğlum kaça gittik?
İnsanlar tuğla
Nuri'nin... Bir dakika dur, nereye gittim? Nur, Nuri Bey'in dalgaya zoom attı kaçtı. Bu kim lan? Dur. Dur oğlum, bozdum ya videoyu, hakkınızı edin. Dur, nerede kaldık biz? Dur heh, tam şura. Tam bura.
birisi daha var. Burada birlikte mi yaşıyor?
Bura değil.
Dizilmiş.
Pardon.
Merhaba.
Merhaba,
Harvard. Heh, buradaydık. Harvard.
hoş geldiniz.
Ne zamandır burada yaşıyorsunuz?
Çek amına koyayım ciğerlerini, sündür ciğerlere.
Yaklaşık altı yıldır.
Ha, burada birisi daha var. Burada birlikte mi yaşıyorsunuz?
Hayatını sikeyim.
Evet.
Eşiniz mi?
Sevgilim.
Tek bir kişiye bile yetmeyecek bir alanda iki kişi yaşıyorlar. Duvardaki askılarda kıyafetleri ve kişisel eşyaları asılı. Yatak başlığını çok amaçlı bir raf gibi kullanıyorlar. Kapı tarafı ise elektronik cihazlar ve kablolarla dolu. Temizlik malzemeleri ve şişeler alt kısma sıkıştırılmış. Çöpler, yemek ambalajları hepsi başlarını koyduğu yastığın sadece birkaç santim ötesinde.
Oo, McDonald's.
Pencere olmadığından serinlemek için vantilatör kullanıyorlar. Bunaltıcı sıcakla başa çıkmak için Lee saçlarını kısacık kesmiş. Burada havalandırma yok. Hava kalitesi de baya kötü. Böyle nasıl yaşıyorsunuz?
Sündür sündür.
Umursamıyorum, neyse ne.
Bu küçük alanda nasıl giyiniyorsunuz?
İki büklüm oluyorum, on dakikamı alıyor.
Oğlum bacaklara bak lan Allah aşkına.
Peki burada hayat nasıl?
Çok zor.
Bu metan. Bu da fetamin.
Böyle bir ilişkileri var.
Böcekler devamlı bizi ısırıyor, baksana.
E böcek mi?
Bu nedir?
Tahta kurusu.
Bu büyük bir problem.
Evet, her tarafımı ısırdılar. Her yerdeler. Bak kaç tane yakaladım.
Oğlum ya.
Kan emiyorlar.
Hep kene.
Tahta kuruları insanları ısırarak kansızlığa neden oluyor. Bu haşere türü bu evlerde oldukça yaygın görülür ve dişi tahta kuruları ömrü boyunca beş yüz kez yumurtlayabilir.
Tahta kuruları burada. Görebiliyor musunuz? Çok fazlalar.
Lee dışarıdan hazır yemek alıp geri döndü.
Görebiliyorum.
Kendine bir sandalye çekti ve küçücük yatakları bir anda sofraya dönüştü. Bu evlerde internet neredeyse su ve elektrik kadar önemli.
Oğlum bunlar ne yiyor amına koyayım? Bok mu yiyor ya?
Cep telefonu
Tövbe estağfurullah. Oğlum nimet de yani bu böyle yemek mi olur oğlum? Çok bozuk gibi duruyor lan.
düştü. Bu evlerde internet neredeyse su ve elektrik kadar önemli. Cep telefonları onları daracık dünyalarından çıkaran ve sahip oldukları tek eğlence aracı. Ne iş yapıyorsun?
Yarı zamanlı temizlikçiyim.
Aylık ne kadar kazanıyorsun?
altı yüz elli dolar.
Bir de TikTok koyuyor ya orada, o kudurttu beni yani.
Peki bu evin kirası ne kadar?
Aylık üç yüz yirmi Amerikan doları.
Ne?
elli dolar.
Peki bu evin kirası ne kadar?
Aylık üç yüz yirmi Amerikan
Çok para lan. dört, sekiz, on iki. on iki. on üçte. on, on dörtte hatta küsuratla. Pornografik paralar ya. Samimi söylüyorum. Bayburt'tan bir tane villa kiralarsın bu paraya.
doları.
Kazandığının yarısı bu bir buçuk metrekarelik eve gidiyor yani.
Gidecek yerim yok.
Tabut evlerin alt katında yaşayan kiracılar biraz daha şanslı çünkü bu alanı depolama için kullanabiliyorlar.
Bura Çin mi?
Ayakkabılarını, kıyafetlerini koyabilirler.
Hong Kong. Çin değil mi?
Fazladan alanları var. Ne yazık ki üst katta kalanlar daha şanssız, ciddi bir alan sorunu yaşıyorlar. Her şeyi bu daracık tabutun içinde yapmak zorundalar.
Kore mi?
Şimdi bahsi geçen bu üst kattaki tabut evleri başka bir dairede göreceğiz. Bu tabutların içinde vantilatör koyacak alan bile yok. Bu yüzden koridora monte etmişler. Kiralarını ödeyebilmek için bazı sakinler gece vardiyalarında ve oldukça ağır işlerde çalışıyor.
Pis hissettirdi ya.
Frankie Chow işe akşam dokuzda gidiyor ve sabah beşte eve dönüyor. Ne iş yapıyorsun?
Hong Kong ülke mi oğlum?
Metal işçiliği.
Ayda ne kadar kazanıyorsun?
bin iki yüz elli Amerikan doları.
Ya beynini sikeyim. Niye burada yaşıyorsun o zaman?
Burada hayat nasıl?
bin iki yüz elli dolar kazan. Bu parayı ne yapacak amına koyayım? Hep TikTok'ta işte gül atayım, asa atayım falan. Bu lavuk o lavuk, <laughs> bu lavuk o lavuk. yüzde yüz net konuşuyorum size. bin iki yüz elli doların üç yüz dolarını buraya verdin. Kaldı dokuz yüz dolar. Ne alıyorsun oğlum? Pantolon almışsın, götü yırtık amına koyayım ya. Maden suyu içiyorsun. Bu Yaşlı maması yiyor ya. Vallahi billahi arıza bunlar ha. Bu beyni... Bunun eğitimi de iyiydi, ben anlamıyorum ki.
Tabii ki kötü. Çok dar. Gerçekten dar. Evim oldukça basit. Televizyon, yatak, gündelik eşyalar, battaniye ve yastık var. Hepsi bu.
Kendini on yıl sonra nerede görüyorsun?
O zamana kadar ölmüş olurum. <laughs>
Oo, umarım öyle olmaz.
Kapıyı da kapatıyor. Çekecek.
Burası çok dar ve aynı zamanda çok nemli.
Net çekecek.
Bu gördüklerinizden daha küçük tabut evler bile
Ruhi abi. Abi uzaklaş, çekiyor arkada patlama. O kokunun sebebi belli oldu.
var. Şimdi bedeni kendi evine bile sığmayan bir kiracıyı ziyarete gidiyoruz. Ne kadar zor bir hayatı olduğunu hayal edemiyorum bile. Oraya gitmeden önce bu dairenin geri kalanına hızlıca göz atalım. Görünen o ki burada mutfak bile yok.
Afiyet.
Lavabonun üstünde yemeğini yapıyor. Mutfak olmadığı için malzemelerini burada hazırlamak zorunda.
O ne lan?
Bu alan aynı zamanda tuvaletleri.
Kabak yemeği mi?
Kapağı bile olmayan bu klozetin üstüne de kıyafetlerini asmışlar. Hong Kong'da yaklaşık yedi buçuk milyon kişi yaşıyor. Bu şehre yukarıdan bakarsanız yeşil ormanların arasından bambu gibi yükselen binalarla dolu dev bir metropol olduğunu görebilirsiniz. Ancak adada inşa edilebilir arazi son derece az. Şehir tamamen dolmuş durumda. Boş alan sınırlı olduğu için sekiz katlı bir otoparkın üstüne on katlı bir bina inşa etmek gibi akıl almaz uygulamalara başvurulmuş. Bir sonraki daireye geldik. Buranın girişi doğrudan tuvalete açılıyor.
Bokong.
Resmen duvardan pislik akıyor.
Ey.
John dairesine tam olarak sığmadığı için kapısı her
Ruhi kaç! Yarrağı sıyırıyor. Ben bunu daha önce gördüm. Aman diyeyim bak, alttan avuçluyor, <laughs> sıyırıyor. Ruhi abi. Aman diyeyim. Aman diyeyim abi.
zaman açık. Sol omzu tabut evinden dışarı taşıyor. İri bir adam olduğu için
Bu böyle başlar. Bu böyle başlar. Ondan sonra şeye döner. Bir kere dokun ya. Bir kere dokun ne olur. Ben tanırım. Adamı ensesinden tanırım.
bu kadar dar bir yerde yaşaması çok güç olmalı.
Yüzünü göstermiyorlar mı?
Burada hayatın nasıl?
Etrafına bak. Sence nasıl yaşıyoruz?
Ailen var mı?
Eskiden vardı. Eşim kumar oynadığım için beni terk etti.
Baba kollara bak ya.
İletişimimiz tamamen koptu.
Full biceps.
Şimdi ara sıra at yarışı oynuyorum. Kumar bağımlılığı hayatımı mahvetti.
Nasıl geçiniyorsun?
Devlet yardımıyla.
Hareket edecek bir alan olmadan yaşamak bedeni yavaş yavaş çürütüyor. Bütün gün ne yapıyorsun?
Yapacak bir şeyim yok. Tüm gün televizyon izliyorum. Dışarı çıkmaya cesaretim yok. Ya bir anda bacaklarım tutmaz ve yere yığılırsam?
on yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Vallahi billahi. Sosyal çürüme amına koyayım ya.
On yıl mı? Muhtemelen mezarda.
Yazık vallahi.
Umarım öyle olmaz. Neden altında bir yatak yok?
Çünkü sığamıyorum.
Kimilerinin yatak kullanmama nedeni ise tahta kurularını uzak tutmak.
Yazık amına koyayım ya.
Kaç yıldır burada yaşıyorsun?
On sekiz yıl oldu.
Çoğu buradan asla kurtulamıyor. Bu şehirde üç odalı bir ev almak isteyen asgari ücretli bir çalışanın tam bin yıl harcamadan para biriktirmesi gerekiyor. Sosyal konut çekilişlerine başvurmuş muydun?
Yeni başvurdum. Bana bir ev çıkması için yıllarca beklemem gerek.
İnsanlar devlet konutlarına ulaşabilmek için on yıldan
Bu ne lan? Kurtlar Vadisi izliyor ha.
Kim oğlum amına koyayım? Memati, Polat, Abdülhey, Güllü, şey, çok iyi oynayan adam. Kim o? Bu da kim olsun? Savcı, savcı olsun bu da. Elif olsun, Elif. O da gözlük. Yok, savcı takıyordu gözlük.
Fazla bekliyor.
Cahit.
Üstelik bu konutlar ücretsiz değil, yalnızca düşük kiralı. Listedeki çoğu kişi için ise bekleyiş sonuçsuz kalıyor. Diyelim ki bir tabutta yaşamak istemiyor ve evinizde özgürce ayakta durabilmek istiyorsunuz. Bu lüksün gerçek fiyatını öğrenmek için bir emlak ofisini ziyaret ettik. Hong Kong'un orta halli semtlerinin birindeyiz. Diyelim ki bir ev satın almak için bir miktar para biriktirdiniz. Karşınızda
Oo! Geçişi gördünüz mü? Geçişi gördünüz mü yoksa bana mı? O neydi öyle?
gerçek fiyatını öğrenmek için bir emlak ofisini ziyaret ettik. Hong Kong'un orta halli semtlerinin birindeyiz. Diyelim ki bir ev satın almak için bir miktar para biriktirdiniz. Karşınızda en ucuz seçeneklerden bir tanesi duruyor. Tek odalı bu daire bir milyon dolar.
Böyle bir şey. Böyle bir geçiş. Böyle bir Marvel'da yok.
Ucuz seçeneklerden bir tanesi duruyor. Tek odalı bu dairenin fiyatı bir milyon dolardan fazla. Üstelik metrekaresi oldukça küçük. Kiralamaya karar verirseniz tek odalı bu daire için her ay yaklaşık dört bin dolar ödemeniz gerekiyor.
Ne?
Burada bir ev sahibi olmaktan daha zor olansa mezara sahip olmak.
otuz altı metrekare bir de.
Videonun devamında göreceksiniz. Gelir eşitsizliğinin uç noktada olduğu Hong Kong'da sadece yetmiş beş kişi ülkenin toplam servetinin yüzde onuna sahip.
Oo. Orospu çocuğunun jantlara bak. <laughs>
Ultra zenginler lüks araçlarıyla gezerken ve malikanelerde yaşarken yoksul kesim nefes alacak alan bile bulamıyor. Ortalama yaşam süresi seksen dört yıl olan Hong Kong dünya sıralamasında en üstlerde. Ancak birçok insan emeklilikten sonra bile yüksek kira bedellerini karşılayabilmek için çalışmak zorunda. Bu yüzden sokaklarda karton toplayan yaşlılara rastlamak oldukça sıradan. Yaşam standartları arasındaki fark çok üzücü. Arada resmen bir uçurum var.
Adamsın Ruhi.
Ev sahibim öğrenirse başım belaya girer. Ne için çekiyorlarsa çekiyorlar, bana ne? Bizi kapının önüne koyar. Ev sahibim izin vermez.
Bu bölümü kiracıların her an evden atılma korkusuyla nasıl yaşadığını göstermek için özellikle belgeselde tuttuk. Evini kaybedenler için sokakta yaşamak çoğunlukla kaçınılmazdır.
Bana su alın lütfen. Çok susadım. Kapağı aç, kapağı aç. Şuraya koyun. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evsiz kadın oldukça susamıştı. Temmuz yılın en sıcak aylarından biri. Hong Kong'da şu an hissedilen sıcaklık yaklaşık kırk üç santigrat
Ulan Ruhi abi oraya bir iki milyon dolar yallamıştır. Cebine çaktırmadan iki milyon dolar koymuştur. Kadın para da istemiyor bak, su istiyor.
Bu adam iyi bir adam. Ben öyle hissettim.
Derece. Çok sıcak, çok nemli. Bu daireye adım atar atmaz rutubetli hava adeta nefesimi kesti. Tavan küfle kaplanmış durumda. Tabut evlerin içindeki hava solunum için güvenli kabul edilen seviyeden dört kat daha kirli. Giriş berbat halde. Dairedeki bir sakin yere durmadan damlayan kirli suyu paspaslıyor ama ne yapsa boş.
Abi gördük zaten Allah aşkına ya. Sen abartıyorsun ha.
Şimdi ise deneyimlemek için bir tabut eve bizzat kendim giriyorum. İçeri girer girmez hapsolmuş hissettim. Sanki duvarlar üzerime geliyor. Şimdiye kadar gördüğümüz en boş ev bu. Burada yaşayan kişi neredeyse hiçbir şeye sahip değil. Duvar, gökyüzü, bulut, çiçek ve kelebek motifli fayanslarla kaplı. Hemen karşısında kümeste gibi hissettiren metal parmaklıklar. Buraya ne temiz hava girebilir ne de gün ışığı.
Bozar mı?
Çok sıcak ve nemli. İnsanlar burada nasıl uyuyabiliyor?
Ruhi abi burada bir gece kalsana be abi.
Doğru dürüst nefes bile alamıyorum. Buraya kıyafetlerinizi astığınızı düşünün. Uyu, uyan, telefondan video izle, uyu, tekrar uyan. Gidecek bir yer de yok. En fazla mahallede yürüyüş yapıp geri dönebilirsiniz. İşte hayatları bundan ibaret.
Bak ya.
Gece uyurken yan dairelerden çok fazla ses de geliyordur.
Bu ses nereden geliyor lan amına koyayım?
Hayatları bundan ibaret. Gece uyurken yan dairelerden çok fazla
Oğlum adam hard sikiş izliyor lan. Yumruklu.
ses de geliyordur. Üzücü. Gerçekten üzücü. Hadi gidelim. Bazı evlerde kapı yerine sadece bir perde var. İçeride yaşayanların hiçbir güvenliği yok. Merhaba.
Merhaba.
Ne pişiriyorsun?
Pilav yapıyorum.
Buraya çamaşır asmışlar. Tuvaletle bitişik olan mutfağın içinde kurutuluyor.
Oo.
Hijyen diye bir şey yok burada. Kimse hijyeni umursamıyor. Burada bir çamaşır makinesi de var. Alanı en iyi şekilde kullanmaya çalışıyorlar ama her yer her yerde. Arkadaşım şu an çekim yapabilmek için klozet kapağının üstüne çıktı. Kadın sebzeleri insanların tuvaleti kullandıktan sonra ellerini yıkadığı lavaboda yıkıyor.
Baba Allah aşkına ya.
Bu da dışkıdaki E. coli ve salmonella gibi bakterilerin gıdaya bulaşma riskini
Ya bu biraz bu biraz tercihe giriyor yani tuvalet kenarında yapma işi. Yani ev sahibi bunu istiyor gibi. Bunu istiyor gibi. Yani buna illaki bir çözüm. Kapıyı ka- kapı kapatılabilir. Kapı. Bu arada kadının kolundaki bilezik ee, çıkmıyor. Biliyor muydunuz bunu? Anca ölünce çıkıyormuş. Yeşimmiş bu. Pahalı bir şey bu.
arttırıp ciddi bir tehlike oluşturuyor. Bay Lee de hayattayken tabutta yaşamak zorunda olanlardan biri. Şimdiye kadar karşılaştığımız en dar ve kalabalık olan evde kalıyor.
Hırsızlıktan sabıkam olduğu için beni kimse işe almıyor.
Lan Kur'an'ı yemin ediyorum ki şerefsizim, adiyim ki götümden sıkmadım.
Yolda bir
YouTube Shorts'ta gördüm. Vallahi billahi.
cep telefonu bulmuştum. Ama polise teslim etmeden önce telefonu üstümde buldular. Ve beni tutukladılar.
Hapishane hücreleri tabut evlerden daha mı konforlu?
Evet öyle.
Özür diliyorum, tekrar böldüm ama nasıl takıyorlar yazmış şey.
<laughs> Üstüne yapıyorlar insan. Hani o vinçler nasıl o evlerin üstüne çıkıyor tarzı bir yorum. Üstüne takıyorlar, çıktığı gibi o öyle büyüyor. Öyle bir kolunda büyüyor.
Hong Kong'da mahkumlar kişisel tuvaleti olan yedi buçuk metrekarelik hücrelere sahipler. bir buçuk metrekarelik tabut evlerin aksine ayakta durabilecekleri kadar alanları da oluyor. Aynı büyüklükteki alana on tabut evi üst üste koyarak sığdırmak mümkün. Şimdi Wong'un tabut evine gidiyoruz.
Oo, Wong şekil ha.
Neden burada yaşıyorsun?
Fakir olduğum için. Eskiden durumum çok iyiydi, zengindim. Bir evim, karım ve kızım vardı.
Wong şekil ama bak.
Terk mi edildin?
Ya ne olacaktı?
Ailenle bir daha konuştun mu?
O Diyarbakırlı berbere tıraş olmuş gibi yorumladım ben.
Beş...
Wong'un kafa anatomik saç kesimi.
Terk mi edildin?
Bak. Yalan konuşmam var mı? Bu tıraşı nerede görsem tanırım. Cilt bakımı da var.
Ya ne olacaktı?
Ailenle bir daha konuştun mu?
Beş parasızım, benimle konuşmazlar.
Şu an kaç yaşındasın?
altmış üç. Bu masam, tüm eşyalarım üzerinde.
Göstermiyor bunu.
Şunu gördün mü?
Squid Game işi buraya.
İçinde kıyafetlerim duruyor. Bu da makarna pişirmek için kullandığım tencere.
Her gün yaptığı mahalle yürüyüşüne Wong ile birlikte çıkıyoruz.
Squid Game.
Önce bizi tapınağa götürdü.
Vay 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 vay.
Kapılar kapalı. Ancak Wong yine uzayla birlikte çıkıyor. Önce bizi
Wong'un kesin. Bakayım. Taper fade. Taper fade. Baksana babam, geçişlere bak. Usta bir Kadir Alkan'a yapılmış bu saç. Wong. Nerede görsem tanırım.
tapınağa götürdü. Kapılar kapalı. Ancak Wong yine uzaktan durup dua ediyor. Yüzleştiği bütün zorluklara rağmen sahip olduğu her şey için şükrediyor. Yol üstünde pazardaki bir tezgaha uğradı ve cebindeki tüm parasıyla kendine biraz meyve aldı. Daha sonra elindeki çeklerin geçtiği bir restorana geldik.
Afiyet olsun.
Restoran pilav ile birlikte çeşitli yemekler servis ediyor. Çoğu aşırı yağlı ve tuzlu. Wong yemek çeki kullandığı için mahcup hissediyor. Bu nedenle yemeğini evinde yiyecek. Döner dönmez aldıklarını yirmiden fazla kişiyle paylaştığı buzdolabına yerleştiriyor. Ardından evine tırmanıp hemen yemeğini yemeye başlıyor. Devamlı hareketsiz halde olması ve işlenmiş yiyecekler yemesi sağlığı için iyi değil.
Bak, tansiyonum çıktı.
Kaç?
Bu denli yüksek tansiyon kalp
on sekiz dokuz. on sekiz dokuz. Ölümün eşiğindesin. Wong. Bir ayak çukurda. Bir ayağı çukurda hala karıları izliyor ya. Wong. Allah aşkına. Şunu iç, daha sağlıklı ya. Sinek kovucu mu ne bu?
hastalığı için iyi değil.
Bak, tansiyonum çıktı.
Bu denli yüksek tansiyon kalp hastalıkları için riskli. Ama burada ölüm bile bir kurtuluş değil. Birazdan izleyeceğiniz mezarlık görüntüleri size bunu gösterecek.
Burada her gün aynı. Yemek ye, video izle.
Telefonu kes lan.
Bu öğle ve akşam yemeği.
Yemeğini bir sonraki öğüne de yetecek şekilde ikiye bölüyor. Yasaklı madde kullanıyor musun?
Hayır ama etrafta çok fazla kullanan insan
Ya abi Allah aşkına parası mı yetecek ya? Gözünü seveyim yani. Bunu bu, bu açıdan nasıl izliyorsun lan sen bunu?
Bir dakika, çakmak var, falçata var. Bu ne amına? Laptop var. İkinci telefon var. Oğlum bu Hafız Hoca emekli imam olabilir mi lan? İki telefondan TikTok yayını açıp. Oğlum TikTok yayını açsanıza lan. Vallahi bir para mara bir şeyler atarlar oğlum size. Bak küllük var. Küllüğün yanında şey var. Ahmet Çakar gibi yaşıyorlar ha.
Var.
Hava karardığında aşk evleri çalışmaya başlıyor ve Wong bildiği bir mekana gitmeye karar veriyor.
İçeride biri var. Lütfen bekleyin yazıyor.
Bir dakika. Eskorta mı gidiyorlar?
İnsan var.
Hava karardığında aşk evleri çalışmaya başlıyor ve Wong bildiği bir mekana gitmeye karar veriyor.
İçeride biri var. Lütfen bekleyin yazıyor.
Devam etmeden önce bu videonun sponsoru eSIM nokta i o'ya teşekkürler.
Ya bir dakika ya, bir dakika ya.
İkinci kalıcı hat gibi çalışıyor. Ruhi yüz koduyla benim gibi sık seyahat edebilir ve koduyla fırsatlardan yararlanabilirsiniz.
Selam. Seans ücreti ne kadardı?
Müşteri misin?
Sadece meraktan bir bakmaya gelmiştik.
Bu mekanlara gitmediğini söylese de içeride yönünü
Oğlum adam ne kadar mutlu oldu. <laughs> Sen yemin bakma. Sen kaçma lan. Kendini kaçma lan.
kolaylıkla buluyor.
Bir saatlik masajın ücreti altmış beş
Alacağını aldı. <laughs> Alacağını aldı, gidiyor şimdi, uzaklaştı. Çıkarttı malzemeyi.
Amerikan doları.
Bu aşk evleri de aslında bölünmüş
Benim bildiğim Ruhi abi ısmarlar. <laughs> Ismarlar. Ruhi, Ruhi abi bu adama bu güzelliği yapar. Ismarlar bence. Hadi Ruhi abi be.
dairelerden oluşuyor. Yüksek konut fiyatları nedeniyle buradaki çalışanlar bile daha geniş bir daire kiralayamıyor. Peki Hong Kong'da yaşayanlar tabutlarda kalıyorsa ölüler nereye gidiyor?
Ya Ruhi abi ya.
Burada en sıradan mezar yeri bile on binlerce dolara mal oluyor. Tabi ancak bir tane bulacak kadar şanslılarsa. Kısa bir süre önce burada bir mezar yeri tam
Bir şey ekleyeceğim. Bu adamla pompa döndüren bu adamdan daha kötü durumdadır diye düşünüyorum ben. Yani bence mantıklı bir bağlantı kurdum. Çünkü adam kokuyor. Kokuyor.
yüz yirmi sekiz bin Amerikan dolarına satıldı. Daha ulaşılabilir olduğu için çoğu insan mezarı satın almak yerine kiralıyor. Boş alan o kadar kısıtlı ki kamu mezarlıklarındaki mezarlar bile kalıcı değil. Definden altı yıl sonra mezar boşaltılıyor ve cenaze yakılıyor.
Baksana küçücük.
Yer azaldıkça ölüleri yakmak tek seçenek haline geliyor. Küller ayakkabı kutusundan bile küçük çekmecelerde saklanıyor. Burada olduğu gibi.
Hükümet konut krizini iki bin kırk dokuz yılına kadar sona erdireceğini söylüyor. Dünyanın en zengin yerlerinden birinde yaklaşık iki yüz yirmi bin insan korkunç şartlarda yaşıyor. Amaç barınmalarını sağlamak değil, onları varlıklı kesimin gözünden saklamak. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ben Ruhi Çenet.
Kur'an nimet çarpsın böyle yerlere gitmek lazım ha. Oğlum I R L yayın yapıp bun- buralara gittiğimi düşünsenize ya. İşte o zaman o adama eskort ısmarlardım. Yani o adam kapıdan bakıp geri dönmek zorunda kalmaz. Ve bunları hep birlikte <laughs> siz de oğlum siz var ya, ben chat'i düşünemiyorum öyle bir durumda ya. Chat'i düşünen ısmarla ısmarla ısmarla. Bir de kendim iyi bir şey yaptığımı düşünerekten ısmarlarım, bir yanlışlığa düşerim falan.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük, hevesten vazgeç.